Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size cici kuşların tüy dökme dönemi öncesi yaşadığı bazı zorlukları anlatacağım. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Kuş Bey geçtiğimiz pazar günü öğlene kadar gayet enerjikti. Öğleden sonra bir anda kusmaya başladı. Bir aksilik olduğunu anladım fakat yine de korktum. Daha önce de tüy dökme dönemlerini beraber yaşamıştık. Fakat bu seferki tüy dökme dönemi başlangıcı çok sert oldu. Hatta onu kusarken görünce bayağı korktum. Kustuktan sonra da tüylerini kabartıp bir köşede sessiz sedasız durmaya başladı. Omuzuma geldi ve halsizdi. Kuş Bey omuzuma gelirken bayağı zorlardı ama artık kendi geliyordu. Ona sevgi göstererek destek vermeye çalıştım. Bir diğer yaşadığı olay ise kanatlarını titretiyordu. Şöyle gıdığından karnından bir öpücük kondurdum. Ardından kanadından öptüm.
Ver bir gagadan da öpücük ver.
Hiç ses çıkarmıyordu. Kuş Bey normalde kaçardı. Böyle kolay kolay öptürmez aslında. Bir diğer yaşadığımız tuhaf durum ise Kuş Bey etrafında olanları fark etmiyordu. Bakınız, neredeyse elimle yakalayacağım ama hiç elimin geldiğini bile fark etmemişti. Kuş Bey gerçekten de savunmasız bir durumdaydı. Kuş Bey bu durumdayken doğada yaşamış olsaydı muhtemelen vahşi hayvanlara yem olmuş olacaktı. Onu bu şekilde ilk defa böyle görüyordum. Sonradan gözünü açtı ama iş işten geçmişti. Tekrar gözünü kapattı. Cici kuşlarınız tüy değiştirme dönemlerine girdiklerinde böyle şeyler yaşayabilirler. Videoda gördükleriniz dışında cici kuşlar bu dönemde ishal de olabiliyorlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, paylaşmayı ve sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Varsa sorularınız yorum kısmına yazabilir ya da mesaj gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.